Merhaba. Bugün Eğitim Sevgisi kanalımda size Manisa'da LGS sınavı ile alan okulların taban puanları ve yüzdelik dilimlerini 2022 yılı güncel haliyle size anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Bugün anlatacağım okullar Sosyal Bilimler Liseleri, Fen Liseleri ve Anadolu Liseleri. Manisa'da sınav ile alan, LGS ile alan okulları en yüksek puanlı okuldan en düşük okullu puana doğru ama hepsini size anlatacağım. Videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Hatta kaydını alın, ekran fotosunu alın. Ona göre hedefinizi belirleyiniz çocuklar. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Evet, Manisa'nın en yüksek puanlı okulu Manisa Fen Lisesi. Bu sene taban puanı 471 oldu. Pansiyonu da var. Kız erkek. Yüzdelik dilimi 0.9. Manisa'nın ikinci yüksek okulu Turgutlu Halil Kale Fen Lisesi oldu. Turgutlu'da bulunan bu Fen Lisesi bu sene 458 puan ile öğrenci aldı ve 1.9'da yüzdelik dilimi oldu. Bu okulun da yine kız ve erkek pansiyonu bulunmakta. Manisa'da 3. yüksek okulsa Akhisar Macide Ramiz Taşkınlar Fen Lisesi oldu. Bu lisede son zamanlarda hızla gelişen ve öğrencilerin çok tercih ettiği bir lise olarak eğitimine devam etmekte. 451 taban puanı oldu. Kız erkek pansiyonunda var. Yine <clears throat> dördüncü okulsa Manisa'da Bülent Koşmaz Fen Lisesi. Bülent Koşmaz Fen Lisesi de 444 taban puan öğrenci aldı. Pansiyonda bulunmakta. Yüzdelik 23.3 oldu. Manisa'nın 6. yüksek puanlı okulu ise bu bir Anadolu Lisesi oldu. Gediz Anadolu Lisesi. Taban puanı 435.6. Yüzdelik dilimi ise 4.5. Kız ve erkek pansiyonunda bulunmakta.
Yine Manisa'nın 7. yüksekokulu, tercih edilen okulu ise Soma İstanbul Fen Lisesi oldu. Evet, bu okulda 433 taban puanıyla öğrenci aldı. Yüzdelik dilimi ise 4.8. Kız erkek pansiyonu bulunmakta. Evet, Manisa'nın okullarını anlatmaya devam etmekteyim. Fatih Anadolu Lisesi 426.9 taban puanıyla aldı. Ama bu okulun pansiyonu bulunmamakta. Bunu da söyleyelim. Bu okulun pansiyonu bulunmamakta. Evet, Alaşehir Fen Lisesi 5.8, taban puanı 425 oldu. Kız erkek pansiyonu bulunmakta. Demirci'nin en düşük puanla alan fen lisesi ise Demirci Necip Fazıl Kısakürek Fen Lisesi oldu. Taban puanı 402.7 oldu. Yüzdelik dilimi ise 9.4 oldu. Evet. <clears throat> Bu okul Salihli'de. Salihli Mehmetçik Anadolu Lisesi. Taban puanı 397 oldu. Yüzdelik dilimi 10.3 oldu. Manisa Sosyal Bilimler Lisesi'nin taban puanı 395.5 idi. Yüzdelik dilimi ise 10.3 oldu. Evet. Manisa Sosyal Bilimler Lisesi'nin de pansiyonu bulunmakta. Evet, geçen sene yeni açılan okullara geldik artık. Geçen sene bu okullar puanlı okul haline geldi. Bir tanesi Akhisar Şeyh İsa Anadolu Lisesi. Geçen seneyi 378 taban puanı ile kapattı. Bu okul bu sene taban puanı yükselecektir. Bunu da söyleyeyim. Yeni olduğundan, ilk olduğundan taban puanı şu anda düşük gözüküyor. Soma Cemil Meriç Anadolu Lisesi geçen sene 369.39'da kapattı tabanı. Bu okulun da kız erkek pansiyonu bulunmakta. <clears throat> Evet, güzel bir okul Salihli'de. Necip Fazıl Kısakürek Anadolu Sosyal Bilimler Lisesi geçen sene 358 taban puanıyla kapattı. Yüzdelik dilimi ise 18. Bence bu okulun hakkı aslında daha yüksek bir puan. Ama öğrenciler maalesef bilinçsiz, aileler bilinçsiz. Bu okulun kadrini, kıymetini bir türlü öğrencilere anlatamadık. Ama ben yine anlatmaya dilimin döndüğünce devam edeceğim.
Yine yeni açılan bir okul Alaşehir Ahmet Altan Anadolu Lisesi. Taban puanı 353 ile kapattı. Bu okulun pansiyonu yok. Sarı Anadolu Lisesi de yeni açıldı. Sınavlı olarak açıldı. Taban puanı 344 ile kapattı. Bunun da pansiyonu yok. Bu sene iki öğrencimi gönderdim. Kula Bekir Sacide Keleşoğlu Anadolu Lisesi 340 ile kapattı. Taban puanı 340. Bu okulun da yine kız erkek pansiyonu var. Turgul Lisesi de geçen sene puanla almaya başladı. LGS ile almaya başladı. Yeni aldığı için taban puanı şu anda düşük ama bu okulun da taban puanı yükselecektir. Geçen sene 328.26 ile kapattı. Pansiyonu yok. Selendi Anadolu Lisesi 310 taban puanı ile kapattı. Bugün size Manisa'nın sınavla alan tüm okullarını anlattım. Evet, bu okulları kazandığınız zaman üniversite kazanma şansınız çok büyük. Bilhassa sarıya boyadığım okulları kazanmanızı tavsiye ederim. Çünkü hepsinin taban puanı, hepsinin yüzdelik dilimi 5'in altında. Yüzdelik dilimi 5'in altında olan okullara gitmek bence çok çok daha önemli. İnşallah bu anlattığım videoyu baz alarak kendinize hedef koyarsınız, çalışırsınız. Hepinize başarılar, hoşça kalın diyorum.